Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı Yalı Çapkını'nda geride bıraktık. Yalı Çapkını dizisi biliyorsunuz sezona muhteşem bir giriş yapmıştı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Yalı Çapkını'nda bizleri neler bekliyor olacak? Özellikle de Seyran'ı bekleyen büyük tehlike ne? Tabii ki de arkadaşlar Seyran önümüzdeki bölümlerde Abidi'nin kardeşi tarafından taciz edilme olasılığı var. Tabii ki de arkadaşlar sözde bir olay olacak bu. Önümüzdeki bölümlerde Seyran ve Abidi'nin kardeşi arasında olaylar bizleri bekliyor olacak. Tabii ki de bu durum Abidi'nin kardeşi için hiç de iyi olmayacak. Seyran'a kafayı taksa da arkadaşlar, tabii ki de arkadaşlar gelen duyumlar yönünde büyük bir ihtimalle de Abidi'nin kardeşinin işini Ferit bitirebilir ve bu durum tabii ki de Yalı Çapkını dizisinde karma karışık bir hal alabilir. Önümüzdeki bölümlerde dediğim gibi arkadaşlar Seyran'ı bekleyen tehlikelerden birisi bu. İkincisi ise Suna ve Seyran arasında yaşananlar olabilir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Seyran artık mutlu olsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.